Evet, Samsun Canlı Haber izleyenleri, e, Samsunspor Nuri Hasan tesislindeyiz. E, Samsunspor tesislerinde yapılacak olan beş yıldızlı ileriye dönük yapılacak olan tesislerin şu anda çalışmalarındayız. E, projenin başında yer alan e, mimarımız Yakup Bey ve e, kulüp müdürümüz e, Soner Soykan, yine e, Samsunspor Scout müdürümüz e, Sinan Bey e, ve Ekrem Bey ile e, beraberiz.
Ekrem Genç.
Evet e, Yakup Bey, e, Samsunspor Nuri Hasan tesislerinde çalışmalar e, başladı. E, sizin yönetiminizde e, neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle Nuri Hasan Tesisleri Samsun için çok çok önemli. Çocukluğumuzdan beri demeyeceğim ama benim için gençliğimden beri e, çok bildik bir yer e, ve çok önemli görevler yapmış bir yer.
Evet.
Ama bir senelere e, yorgun düşmüş bir hali var. Biz öncelikle Yüksel Bey'in talimatıyla burayı zaman içerisindeki eskimelerinden kurtarıp çocuklarımın, buradaki futbolcu arkadaşlarımızın ve teknik direktör e, hocalarımızın, yardımcı hocalarımızın kalabileceği, daha hoş zaman geçirebilecekleri ve çalışabilecekleri mahalleri şekillendireceğiz. Onlarda tadilatlarımızı yapacağız. Onun dışında e, özellikle sporcunun e, kondisyonunu ve fiziki gelişimini sağlayacak fitness ve benzeri e, yardımcı e, mahalleri zenginleştirilmesi, şok havuzlarının, sıcak havuzların, bu gibi e, doktorumuzun da önerdiği e, çağdaş e, fiziki kondisyona sahip olunabilecek mekanları oluşturacağız. Ee, özellikle barınma ve yaşam alanlarını zenginleştireceğiz. Tabii bunu mevcut yapının içerisinde yapmaya çalışacağız. Önceliğimiz bu. Kısa bir zamanımız var. Bu kısa zaman için görevlendirildik. Ee, yaklaşık kırk beş gün içerisinde bu işi yapacağız ama hem gece hem gündüz olarak çalışacağız. Tabii bu proje yalnızca burayla bağlı değil.
Evet.
Ee, Batı Park'ta biliyorsunuz çok önemli bir altyapı için en az bu kadar önemli olan bir tesis kuruyoruz ki bu e, kondisyonu aynı oraya taşıyacağız. Orada da genç futbolcuları, Samsun çocuğunu kazandıracak, futbolu kazandıracak e, sistemler hocalarımız öngörüyorlar. Biz de onun mimari altyapısını yapıyoruz. Özellikle e, Sinan Bey çok daha iyi bilir. E, saha anlamında e, kalite e, arttırımı söz konusu. E, şu anda hocalarımız Batı Park'ta yapmış olduğumuz e, yeni tip hem çim hem hibrit sahalarda çok memnunlar. Aynısını burada da yapıyoruz. Bu anlamda hocalarımızın elini rahatlattırmaya çalışıyoruz. E, tabii oradaki tesisimiz altyapının tüm ihtiyaçlarını karşılayacak bir üst yapı e, futbolcuları gibi konforla e, yaşayacaklar. Dolayısıyla burası da e, daha rahatlamış olacak altyapı oraya gidince.
E, zaman kısıtlı, bunu biliyoruz ama her iki projede e, şu anda startı verildi. E, sahalar devam ediyor. Futbol e, ta, termini belli olunca biz ona göre burada artık tadilatımıza başlayacağız.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Soner Bey, siz neler söylemek istersiniz çalışmalarla alakalı?
Şimdi çalışmalar biliyorsunuz. Yakup Bey'in dediği gibi ilk önce Batı Park etabıyla başlamıştı. Ee, Yüksel Başkanımızın e, altyapıya e, bu kulübü aldığından beri en öncelik verdiği şey Samsun'un çocuklarının çok daha iyi tesislerde, çok daha iyi imkanlarla bu eski Samsun futbol şehrini hayata geçirmek için eksiklerimizden en önemli şeylerden biri sahalarımız ve tesislerimizdi. Bu devirde, bu imkansızlıklarda, bu ülkenin durumunda yani kimsenin yapmayacağı bir elini taşın altına koyarak oraya büyük bir yatırımla ilk oranı startını verdik çok şükür. Daha sonra e, futbolda da böyle bir şey var, hayatın gerçeği. Yani bir lig atladığınızda e, ligle beraber imkanlarınızın, tesislerinizin, e, getireceğiniz futbolcularla beraber onları rahat ettireceğiniz. Bunlar sonuçta futbolcunun evi. Yani o Yakup Bey'in bahsettiği gibi otuz senelik bir yapı burada. Çok güzel bir tesisimiz var e, coğrafi konumuyla alakalı.
Evet.
Tesisimizde başkanımız e, teknik ekipten gelen talepleri değerlendirerek tesisimizde bu coğrafi konuma yakışan, e, ligimize, Samsunspor'a yakışan bir hale getirmek için startı verdik. Bu işi e, daha profesyonel yapalım diye sağ olsun Yakup Bey e, çok yoğun orada. Yıldırım Holding'in e, mimarı ve Yüksel Bey'in e, binaları, her şeyi Yakup Bey'in elinden geçiyor sağ olsun. Daha düzgün, daha iyi bir şeyler yapalım diye onun önderliğinde çalışmalarımıza başladık. Ligin tescil durumuna göre de bu hafta muhtemelen onunla alakalı bir karar bekliyoruz. Keşke federasyondan biraz daha önce gelseydi de bu kararlar, elimiz, imkanlarımız daha açık olsaydı. Arkadaşların özverisiyle, hep birliğiyle, ustalarımızla, ekibimizle hep beraber e, takımımızı dönene kadar burayı güzel bir hale çalışılabilir. Çok beş yıldızlı bir otel konforunda inşallah güzel bir tesis yapacağız.
Teşekkür ediyoruz. Ekrem Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkür ederim. Biz de e, bu ekibin yüklenici pozisyonundayız. E, bize verilen süre içerisinde ve e, Yakup Bey'in e, çizmiş olduğu proje doğrultusunda en kısa zamanda bu işi e, layıkıyla bitirip Samsun halkına ve Samsunspor'a teslim etmek için uğraşıyoruz.
Size teşekkür ediyoruz. Sinan Bey, siz?
Biz şöyle söyleyeyim, sahalarla ilgili konuları daha önceden zaten konuştuk. Burayla ilgili de biz e, bu işi yapacak Yakup Bey'in kontrolünde, Soner Bey'in ve Ekrem Bey'in kontrolünde olan bir işin önünü açmak için kendi mevcut personelimizi kullanarak bu işi o belirtilen süre içinde bitirmek için çabalayacağız ki bunu da başaracağımıza eminim. Yani ekibimiz o şekilde hazırlıklı.
E, sahalarla ilgili durumlarla şöyle söyleyeyim, zaten iki nolu saha, e, şöyle söyleyeyim, yani bir hafta on gün sonra e, artık hep kumlama işlemi ve o tür işlemler de bitecek. Ve çim ekimi bittiğinde burası da Temmuz sonunda artık burayı da aynı Batı Park gibi yeşillenmiş olarak göreceğiz. Oranın teslim süresi normalde daha uzun ama biz e, o ayda artık o yeşilliği, her şeyi göreceğiz orada. Güzel bir tesis olacağına inanıyorum ben.
Teşekkür ederim.